Ben içeri giriyorum Erdinç abi. Sen dışta dur, dışta. Bana doğru bakıyor. Bana doğru bakıyor ha. Bana doğru bakıyor ama. Hadi bak. Bas. Aferin oğlum. Bravo Mayko. Al gel. Aferin oğlum. Aferin sana. Getir. Getir. Aferin. Sana helal olsun be. Bravo oğlum. Gel. Gel bakayım Tosun'u. Gel. Aferin sana. Gel. Sezonun son günü. Erdinç abim, Selçuk Altıntaş. Namı değer ve Mayko. Aferin sana lan. Şşş. Aferin lan. Aferin. Aferin lan. Bravo lan. Evet. Sezonun son günü.
Evet, tebrik ederim arkadaşım.
Ben de sizi tebrik ederim.